Evet, selam herkese. Ne yapıyorsunuz bakalım? Oo, bayağıdır yoktum. Ne oldu, ne bitti? WoW'a ne oldu? WoW her zaman olduğu gibi klasik ara yoksunluk dönemine girdi. Oyunda yapacak bir şey yok. Peki niye yok? Oyuna yeni başlayanlar diyecek ki abi kocaman oyun, nasıl bir şey yok? Gelin bir bakalım diyeceğim. Böyle sanki rehber videosuymuş gibi. Kısaca nerelerdeydim, ne yaptım? WoW'da niye bir şey yok? Onlara bir değinelim efendim. WoW klasik ara dönemine girdi. Bunu zaten önceki videolarda da bahsediyordum. WoW'da zaman zaman böyle ara dönemler oluyor. Sezon başı herkes o şu içerik var, bu içerik var. Oraya koş, şunu yap, bunu yap. Sonrasında güm bir boşluğa düşüyor. Peki bu niye oluyor? Her MMO'nun maküs talihidir bu. Hani bu yeni çıkan gacha oyunlarında yok, bir Genshin falan gibilerde. Onlar çünkü ışık gibi para kazandığı için ve rekabet çok olduğu için deli gibi içerik pompalıyorlar. Oyuncuları daha çok tutup daha çok para kazanmak için. Ama WoW'un ve WoW gibi oyunların böyle bir para kazanma modeli olmadığı için sık içerik çıkarmıyorlar. Böyle 6 ayda bir yeni sezon. İşte aralarda ufak ara patchler. Bu da gene öyle oldu. Expansion başından bu yana sezon 1'deyiz. Bu sezon dediğimiz muhabbette biliyorsunuz zaten işte Mythic Plus'lar, Raid'ler, şunlar bunlar. Bunlar arka arkaya geliyor. Sonrasında da zıbam diye bitiveriyor. Şimdi önümüzdeki hafta neydi? 11.07 ara patch'i gelecek. Peki bunda ne gelecek? Ufak bir ada gelecek. Orada günlük görevler vesaire. İşte Legendary mi? Böyle değişik bir ring gelecekmiş. Onu da maksimum item seviyesine çıkartmak 6 hafta sürecekmiş falan. Bakalım, ona ayrı bir videoda çekeceğim zaten. Peki ben nerelerdeydim? Şimdi ona da bir değineyim. Arada bir hastalık oldu, şu bu oldu, iş güç derkene yaklaşık 3 haftadır, belki biraz daha fazladır video atmıyorum. Çünkü yani ben de zaten WoW oynamıyordum bu ara dönemde. Üstüne de WoW'da çekilecek bir içerik yoktu. Arada gelen tek bir şey oldu, o da hala bitmedi. Şuradan bakalım. Bir tane şeyimiz gelmişti. Nedir bunun adı? Gizemli bulmaca diyelim. Bunun çözümüne uğraşıyorlar. Hala bitiremediler. Son 4 aşamayı hala bulamadılar. Güzel saklamış Blizzard. Community deli gibi uğraşıyor. Bunu siz de gidip uğraşmak isterseniz şuradan aşağıda bırakacağım zaten linki. Secret Finding Discord'u var. Orada insanlar birlik olup birlikte çatır çutur arıyorlar. Nasıl yapacağız, nasıl edeceğiz? Bu bulmacanın en azından şuraya kadarki kısmını gidip yapabilirsiniz falan. Buna ayrı bir rehber çekmedim. Belki komple bitince nasıl yapılıyor diye kısa bir özet videosu şeklinde çekerim.
Onun haricinde yeni başlayan oyuncular diyecek abi sen bize dedin işte eşek gibi oyun, her şey var, nasıl bırakıyorsun, niye oynamıyorsun? Gençler yani normal oynayan, eskiden oynayan oyuncular da bunu bilecektir. Biz buraları zaten hepsini zamanında oynadık. Dolayısıyla hani achievement kovalama şubu için dönülüyor ama expansion başından bu yana deli gibi oynadığımız için bir yerden sonra burnout dediğimiz böyle bir öf yeter baydı dönemi her MMO'da başımıza geliyor. Buna yapacak bir şey yok. Bu WoW olsun, Guild Wars olsun, Elder Scrolls Online olsun, Final Fantasy 14 olsun. Bu her MMO'da böyle. Ara dönemler olur. Zaten MMO'cu adam hani MMO'cuyum diyenler bunu biliyordur. Full bir oyuna bağlı kalmak yani en azından benim için zor. Ben çevremde de böyle gördüm. Ben bir MMO'dan öbürüne atlarım ara dönemlerde genelde. O da nasıl olur? İşte mesela WoW oynamıyordum. Bu ara dönemde işte video ve yayın olmayan dönemlerde ara ara girdim. Birazcık Lord of the Rings Online'a sardım. Gittim işte o hasta olduğum dönem Yüzüklerin Efendisi'nin bütün Hobbit de dahil Extended Edition'larını baştan bir bitirdim gene. Klasik her sene yapıyorum neredeyse. Sonrasında gittim kitaplarına sardım. Kitaplarını okuyorum bir yandan. Dedim bir de online'ına döneyim. Onu da en son bizim bir arkadaş vardı. Onur. Kulakları çınlasın. Onunla oynardık. Onunla bıraktıktan sonra bir daha dönmemiştim. Dedim döneyim. Ne olmuş ne bitmiş. Onu bir süre oynadım. Sonra Guild Wars'tan mail geldi. Dedi abi böyle böyle bir şeyler getirdik. Onu da en son 5 sene önce mi ne oynamışız? 5-6 sene olmuş neredeyse. Ona döndüm. Ona milyon tane içerik gelmiş. O biraz sardı. Arada bir Yüzüklerin Efendisi'nin işte online'ına giriyorum. Arada bir Guild Wars'a. Kanalda onlara dair içerikler de gelebilir belki. Sizden de istek olursa ya da benim canım isterse artık bilmiyorum hangisi öncelik olursa. Yani bu ara dönemde şeyde düşündüm. İşte hani kanalın devamı nereye gidecek, ne tip içerikler olacak. MMO tuttu. Benim de zaten en sevdiğim oyun türlerinden biri MMORPG. Öyle yani yeni çıkmış oyunlara ilk bakışlar falan zaten izlenmiyor, çok tutmuyor. Bir de full seri çekmedikten sonra seri çeken kanallar da var yani Let's Play kanalları. Millet gidip genelde oradan izliyor o yüzden. Gidip oralarda şey yapmaya gerek yok diye düşündüm. Dolayısıyla MMORPG'leri tanıtma üzerine gidecek hani gene rehber şu bu, gene gameplay vesaire. Ama MMO'lar üzerinden olacak. Bu ara dediğim gibi Guild Wars çok pis sardı. Onu oynuyorum. Onun harici işte arada bir Yüzüklerin Efendisi online ama onun rehberini yapabilecek kadar bilgim yok. En azından öyle diyeyim.
Yani Guild Wars'ta da eskiden çok iyi biliyordum. Ama 5 sene geçti, oyunda çok şey değişmiş. WoW'a yeni başlayan bir oyuncu gibiyim şu an Guild Wars'ta. O ne, bu ne, şu ne, sürekli wikisinde geziyorum böyle deli gibi. Acayip şey gelmiş ama yani şimdi diyeceğiniz abi sen de geçtin hemen onu övüyorsun. Ama da abi Guild Wars bana WoW'daki çoğu eksiği tekrardan gösterdi. Yani bunu arada bir yayında Guild Wars oynarken de gelirseniz yayınlara görürsünüz. Guild Wars ayrı bir aşamada. Ha onun da eksik olan yanları var. WoW'un üstün olan yanları var. O da ayrı bir muhabbet. Ama da ikisinin de çok güçlü olduğu yanlar var. Yüzüklerin Efendisi Online da öyle. Hikaye yönü mesela. Bir Tolkien fanıysanız çok sağlam oyun o da. Eski meski. Onun kusur yanı daha çok. Harbi eski olduğunu belli ediyor çünkü. Ama da atmosferi, ortamı şeyi çok güzel. Falan filan işte. Arada onlardan sıkılacağım. Geçeceğim Elder Scrolls Online'a. Ondan sıkılacağım. Ne bileyim yıllardır hiç başlamadım RuneScape'e vesaire vesaire ama genel artık kanalın yönü en azından şu anki düşüncemle MMO oyunları üzerine olacak. Teknoloji falan, müzik, şu bu, onlara vakit olmuyor. Teknoloji için çekebileceğim böyle bir şey planı yok. Belki bir ara bir şu benim farenin switchleri bozulduydu. Aha da şunun. Onu tamir etmiştim. Bunun bir tane de yedeği vardı. Onun da gene switchleri bozulmuştu. Çift tık yapıyordu. Belki onun tamiri sırasında video çekersem onu atabilirim. Öbür türlü çünkü hani böyle teknoloji haberleri şu bu. Çok düşündüm de ne bileyim bir türlü girişemedim o işe. Belki onlara da bir ara girişirim ama o bu kanalda mı olur? Ayrı bir kanal mı açarım? Bilmiyorum. Nasıl olur? Onu hep beraber göreceğiz. Yani bir kanalın bir niş üzerine oturtulup onun üzerinden yürümesi çok daha mantıklıymış. Bunu zamanla öğrenmiş oldum ben de. Hep inat ediyordum. Olmaz etmez diye. Neyse gene konudan çok saptık. Şey kısmını da diyeyim şimdi bizim guild'dekiler. Guild muhabbetlerini görüyorsunuz ne kadar az. Bayağı kişi klasik benim gibi bu ara dönem olduğu için oyunu büyük ihtimalle bıraktı. Ya da alt çar şu bu kasıyor. Guild'de de öyle çok büyük bir <clears throat> aktivite yok. Yapacak bir şey de yok zaten. Ne yapacağız? Hem oyuncu yok zaten. Oyuncu olsa oyuncuların yapmak istediği bir şey yok vesaire vesaire. Sezon 2'de canlanır Guild. Sezon 2'de ne zaman? En erken 2025'in Şubat'ı ya da Mart'ında. O zamana kadar WoW'da gelecek tek içerik bu dediğim önümüzdeki hafta gelecek olan Siren Isle güncellemesi. O da zaten maksimum 1-2 hafta tutar bizi büyük ihtimalle. Getireceği içeriklerle. Ondan sonrası haftalık görev tekrarına döner.
Çok bir şey getireceklerini sanmıyorum. Ondan sonra 2-3 ay daha WoW'da içerik yok. Dolayısıyla o ara kanalda Guild Wars işte neydi? Lotro, Lord of the Rings Online. O tarz içerikler görebilirsiniz efendim. Ha, görmek istemiyorsanız da yapabileceğim bir şey yok. Bu kanalda bunlar olacak gibi gözüküyor. En azından video formatında olmasa da canlı yayınlarda olur. Ha, canlı yayınlar ne zaman geri başlar? Hiçbir fikrim yok. Bu akşam da olabilir. Bir hafta sonra da olabilir. Bilmiyorum. Bu ara birazcık dinlenme dönemindeyim. İç huzuru arıyorum gibi diyebiliriz. Öyle birazcık kafa dinleme dönemine girdim. Dolayısıyla yayın çok düşünmüyorum ama hiç belli de olmaz. Belki bir gün gaza gelir açarım. Sonra bir iki hafta açmam falan. Ne bileyim. Ölçmedim ki. Bu videoyu da ta ne zamandır çekecektim. Düşünün, patch'e bir hafta kaldı. Ben videoyu çekmeyi düşündüğümde ta 2 hafta önce falandı. Ama diyorum ya, o kadar şey üst üste geldi ki. Kafanızı şişirmeyeyim, boş verin. Öyle işte. Bakayım. Aha da 10 dakika olmuş bile gene. Car car bu huyum hiç geçmemiş. Başladım mı konuşmaya duramıyorum. Ay ay. Yani Dornogal'ın halinden de şeyi görüyorsunuz. Oyuncu azlığını. Bura normalde tıklım tıklım olurdu. Ama da yok. Hatta şuradan da bakalım. Wowhead ne yapıyor? Wowhead'deki haberlere bakalım. Mythic Silken Court'a nerf gelmiş. Başka hotfix. Bir daha Mythic Silken Court'a nerf. Etkinlik. Ha, şu haber çok iyi ya. Geçen telefonda gördüm. <laughs> Upgrade crest'leri cap'ini kaldırmışlar. Cap'i kaldırmışlar. Cap'te ne abi? Allah'ım ya Rabbim. Şundan maksimum toplayabildiğiniz miktar vardı şu crestlerden. Bunun sınırını kaldırmışlar hani. Çatır çutur istediğiniz kadar kasın, yükseltin diye ama asıl sıkıntı zaten cap değildi. Cap'e ulaşmaktı yani. Düşen crest miktarıydı. Onu bufflamadan cap'i kaldırmışlar. Sonra niye Mythic Plus oynayanların sayısı böyle azalıyor yani? Niye oynasın ki? Ben alt char açtım. Adam akıllı kasmadan zaten oynamayı bıraktım. Adam akıllı oynamıyorum bile artık. Yani diyorum ya, Blizzard kendine gel. Yani yıl şey geldi mesela, Noel geldi. Noel'e dair bir etkinlik yok oyunda mesela. Guild Wars'ta eşek gibi etkinlik geldi. Yapacak milyon tane şey var orada. Lotro'da öyle. Bir sürü etkinlik geldi. WoW ne yapıyor? Hiçbir şey. Niye? Bilmiyorum. <laughs> Yani öbür örnekleri görünce, burada olmayınca insan üzülüyor. Niye? Ben de çünkü yani WoW'daki etkinlikleri yapmak daha çok hoşuma gider. Niye? Benim en sevdiğim MMO WoW. Diğerlerini de çok seviyorum ama hani ilk göz ağrısı gibi bir şey bu benim için. O yüzden yani Guild Wars'a daha erken başlamış olsam dahi Aynı zamanda mıydı? Daha erken miydi? Sanki daha erken başlamıştım oraya diye hatırlıyorum. Yani şöyle gördüğünüz üzere hiçbir cacık yok Wowhead'deki haberlerde bile. Bir de <laughs> şöyle bir şey getirmişler, gene doyamamışlar. Razer'la şey yapmışlar, promotion. Ya bu mountları paralı şeylerin arkasına kitlemeye Microsoft'a geçtikten sonra iyice arttırmaya başladı Blizzard. Sonumuz hayır olsun. Minimum 100 dolarlık bir ekipman alınca yanına 2-3 mount veriyormuş. Zengin arkadaşları duyurulur. Şu bundle'lanan eşyaları almak istiyorsanız şu 3 şeyden birini almanız gerekiyor. Bunun linkini aşağı falan bırakmayacağım. <laughs> Yani alan yanında gelince aa iyiymiş der. Yani bunu gidip koymam aşağıya. Falan filan. Müzik de güzel coştu. Oh, severiz. WoW'un müzikleri güzeldir. Ay ay, öyle işte, ben de ne zamandır video çekmeyince konuşmaya doyamadım ama o kadar da konuşacak bir şey yok. Anca laf geveleyip duruyoruz. Öyle işte gençler. Durum budur. Ay, yorumlarda fikirlerinizi belirtirsiniz. Ne diyorsun abi? Ya da he abi haklısın vesaire. Ne bileyim. Ne dediğimi de unuttum zaten de işte anladınız siz. Uş, o zaman bir sonraki video ne zaman olursa o zaman görüşürüz efendim. Haydin hoşça kalın.